Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, sizlere kabızlık giderici, şişkinlik, gaz, bağırsakları temizleyici bir besinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hem sağlık açısından çok etkili, hem de bağırsaklarımızı yağ gibi eritecek, temizleyecek bir haşlama arkadaşlar bu. Bu kemik suyu haşlama. Bunu zaten hastalara da şifa olsun diye yapıyorlar, biliyorsunuzdur mutlaka. Ama her sabah bunun suyundan aç karnına birer bardak içtiğinizde bağırsaklarınız çılgına dönecek sevgili arkadaşlarım. Bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle, evet, bu şekilde bardağımıza bir bardak koyalım arkadaşlar. Sabah aç karnına şifa niyetine içelim. Hem de bağırsaklarımız gümbür gümbür çalışsın. İsterseniz bu akşamdan haşlayalım, yarın sabah başlayalım arkadaşlar. Gerçekten çok etkili. Özellikle kabızlık çekenler, ne yapsam kabızlıktan kurtulamıyorum diyenler, sizlere birebir kabızlık giderici haşlanmış kemik suyu. Evet, denemenizi istiyorum arkadaşlar. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.